Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Değerli öğrencilerim, akışı bozan cümlelerde Kamil'e dikkat edeceksiniz. Hocam Kamil nedir derseniz değerli öğrencilerim somutlaştırmak için basit bir örnek vereceğim ama basitlik aslında biraz da iyidir bu tip sorularda. Ne demek bu? Bakın bir sınıf düşünün. Sırasıyla ilk sırada Elif'in oturduğunu, ikinci sırada Pınar'ın oturduğunu, üçüncü sırada Nisa'nın oturduğunu, dördüncü sırada Kamil'in oturduğunu, beşinci sırada da Betül'ün oturduğunu düşünün. Bakın bu tip sorularda şuna dikkat edeceğiz. Bakın kız, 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 bu erkek. İşte farklı olanı bulduk, işaretleyeceğiz. Hocam bu kadar basit çıkar mı? Değerli öğrencilerim, biz farklılığına odaklandığımız için bulduk. Yani hepsi aslında insan. Biz bu insanlar içerisinde farklı olana, yani erkek olana odaklandık. Cümlelerde de buna bakacağız. Yani aynı konu bile olsa, aynı içerik bile olsa biz orada daha farklı konusuna, daha farklı bakış açısına sahip olanı işaretleyeceğiz. Ne demek bu? Hadi başlayalım. Bir de diyor ki sinema 7. sanat olarak nitelendirilen ve çağımızın realitesi, yani çağımızın gerçeği haline gelen bir sanat alanıdır. Burada sinemanın artık çağımızda popüler bir sanat dalı olduğunu söylüyor. Öyle ki popüler kültür dendiğinde müzik ve sosyal medya ile birlikte anılır oldu. Yine burada da sanatın popüler bir kültür haline döndüğünü, tıpkı müzik gibi sosyal medya gibi kültürel popüler bir alana döndüğünü söylüyor. 3'e geldiğimizde sinema bu popülerliğini hiç kuşkusuz geniş toplum katmanlarına ulaşabilmekten aldı. Yine sinemanın popülaritesinden bahsetmeye devam etti. 4'e geldiğimizde sinemanın komedi, gerilim korku, bilim kurgu, aksiyon gibi pek çok türünün olması izleyiciye bol alternatifli bir yelpaze sunmakta. Bakın burada ise sinemanın türleri hakkında bir bilgi verdi ama sinemanın popülerliğinden bahsetmiyor. Burada sinemanın içeriğinden bahsetti. Yani aslında şundan bahsediyoruz arkadaşlar. Şunu da anlatayım. Bir başka deyişle farklı toplum kesimlerinden insanların neredeyse tamamı sinemaya ilgi duymakta. Yani herkes sinemaya ilgi duyuyor diyor. Yine sinemanın popülerliğinden bahsetti. Bakın değerli öğrencilerim, ortak noktadan bakarsanız sinema, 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 sinema. Yani insan, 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 insan. Ama farklı yönlerinden bakarsanız popülerlik, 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 içerik, popülerlik. İşte akışı bozan bu. Bunu işaretleyeceğiz. Bunun sağlamasını da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu çıkaracaksınız. Bakın şunu çıkaracaksınız. Sonra 3 ve 5'i arka arkaya okuyacaksınız. Eğer 5 3'ün devamı ise anlayın ki doğru bulmuşsunuz. Bakın diyor ki geniş toplum katmanlarına ulaşabilmekten almaktadır. Yani toplumun birçok katmanına ulaşıyor. Bir başka deyişle farklı toplum kesimleri. Bakın farklı toplum kesimleri, farklı toplum kesimleri 5 3'ün devamı niteliğinde. Demek ki ne yapmışız? Doğru bulmuşuz arkadaşlar.
Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir? Değerli öğrencilerim, boşluğumuz burada. Buradaki boşluk bir önceki cümleyle ve bir sonraki cümleyle yapı ve anlam bakımından uyumlu olmalı. Bu tip sorularda mutlaka bir ipucu da olur. O ipucunu yakalarsanız soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Bakalım ipucu neymiş şimdi görelim. Beethoven, Schumann, Handel, Wander vesaire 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 gibi büyük bestecilerin hepsi birer cenaze marşı bestelemiş. Yani büyük bestecilerin birçoğunun cenaze marşı bestelediğini söyledi. Nokta nokta nokta. Chopin'in 1830 yılında bestelediği bu marş. Bakın bu marş dediğine göre şurada bir sürü marştan bestelen insandan bahsetti ama burada bu marş diyor. Demek ki burada bir marştan bahsedecek. Şurada bir marş ismi olmak zorunda bu marş diyebilmesi için. Bu marş 35 No 2 piyano sonatının 3. bölümüdür. İnsanda iç sıkıntı oluşturan, tüm ülke liderlerinin cenazelerinde de çalınan, bakın cenazelerde çalınan bir marştan bahsediyor. Demek ki buraya bir marş gelecek ve bu marş cenazeyle alakalı bir marş olacak. A şıkkına baktığımızda bazı marşlar uzaktan duyulduğunda bile insanda yas ve ürperme hissi uyandırır. Klasik müziğin önemli isimlerinin bazı besteleri de bu kategoriye girebilir. Bakın burada bazı bestelerden, bazı marşlardan, yani birden çok marştan besteden bahsediyor. Ama burada bu marş diyor. Yani burada kaç tane marş var? Bir tane. Onun için bunu direkt eliyoruz arkadaşlar. B şıkkında Mozart'ın Requiem de bu kategoride sayılabilir ama en çok bilineni hiç kuşku yok ki Chopin'in bestelediği cenaze marşıdır. Bakın kaç marştan bahsetti? Bir marştan. Cenaze marşının en çok tutulan olduğunu söylüyor. Chopin'in 1830 yılında bestelediği bu marş cenazelerde vesairede söyleniyor. Bakın bu %100 uyumlu oldu. Cevabımız bu olacak gibi duruyor. Ceyhan'a gelelim. Romantik dönemin önde gelen piyanist ve bestecilerinden olan Chopin, günümüzde bile büyüsünden hiçbir şey kaybetmeyen kendine özgü bir tarz oluşturmuş. Bakın kendine özgü bir tarz oluşturduğunu vesaire söylüyor ama burada bir marştan bahsetmiyor. Yani bu marş diyebilmem için şurada bir marştan bahsetmesi lazım. Marş demediği için bunu da eledik. Cenaze marşıyla da öne çıkan, bakın burada cenaze marşından bahsediyor. Cenaze marşıyla da öne çıkan Frédéric François Chopin 1810'da Polonya'da doğmuş, 1849'da Paris'te ölmüş. Bakın burada cenaze marşıyla öne çıktığını söylüyor ama daha sonra doğum ve ölüm hayatından bahsediyor. Yani burada aslında biyografik yaşamını anlatıyor. Daha sonra buraya geldiğinde burada biyografisinden yani yaşamından falan bahsetmiyor. Onun için bu da olamaz arkadaşlar. Cenaze marşıyla öne çıktığını söylüyor ama burada marştan bahsetmiyor. Adamın doğumundan ölümünden bahsediyor. Onun için bu cümle marş odaklı olmalıydı. Bu cümle marş odaklı değil. Çünkü tamamında sonradan marştan bahsediyor.
Cenaze marşı oluşturmanın hem güç hem de ilginç bir durum olduğunu dile getiren bestecilerden biri de Chopin'dir. Bakın burada bir marştan bahsetmiyor. Cenaze marşı oluşturmanın zor olduğunu söylüyor. Ama burada herhangi bir marştan bahsetmiyor. Onun için bu da olamazdı arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktı. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Değerli öğrencilerim, iki ayırma cümlelerinde, iki ayırma paragraf sorularında şuna dikkat edeceksiniz. Öncelikle giriş cümlesini bulacaksınız. Giriş cümlesi ama, fakat, çünkü gibi, bu gibi, şu gibi, o gibi ifadelerle başlamaz arkadaşlar. Mesela şurada 6'da bu şekilde diyor. Bu şekilde demek kendinden önceki cümleyle bağlantısı var demek. Bunu direkt eleyeceksiniz. Burada yavaş okumamızın birinci nedeni gözümüzün görme alanını iyi kullanmamamız. Yani okurken tek kelimeyle her kelimeye tek tek bakmamızdır. Bakın bu giriş cümlesi olabilir. Bu kalsın. Burada halbuki diyor. Yani önceki cümleyle bağlantısı var. Bu da giriş cümlesi olamaz. 3'te bütün bu kötü alışkanlıklar diyor. Bu kötü alışkanlıklar diyebilmeniz için öncesinde bir kötü alışkanlıktan bahsetmeniz lazım. Bu da giriş cümlesi olamaz. Kimi duyulacak şekilde diyor. Demek ki yine kendinden önce bir şeylerden bahsetmiş. Bu da giriş cümlesi olamaz. Aslında cevabımızı bulduk. Ama bakın hiçbiri giriş cümlesi değilse bunu işaretleyip geçebilirsiniz. Ama burada mantığını da kavramak adına burada farklı bir konudan, burada da farklı bir konudan bahsetmesi lazım. Bakalım bahsetmiş mi? İnsanlar sadece göz ve beyin arasında olması gereken okuma işleminin arasına bazı lüzumsuz alışkanlıklar koyuyor. Bir de insanların okuma alışkanlıklarının, okuma işleminin gereksiz şeylerle bozulduğunu söylüyor. İkiye geldiğimizde kimi duyulacak şekilde özellikle çocuklar sesli okur, kiminin okurken dudakları kıpırdar, kimileri ise yazı içinden kelime kelime okur diyor. Yani şu kötü alışkanlıklardan bahsediyor ya, yine ondan bahsetmeye devam ediyor. 2'de de okuma esnasındaki kötü alışkanlıklara örnek vermiş, devam ediyor. Bütün bu kötü alışkanlıklar derken yine okuma sırasındaki kötü alışkanlıkları anlatmaya devam ediyor. Güç harcattığından okurken çabucak yorulmaya sebebiyet verir. Yine okurken bu kötü alışkanlıklar yüzünden çabuk yorulduğumuzu söylüyor. Halbuki okuma sırasında ağız, dil, dudak, damak ve gırtlak gibi organların çalışmasına gerek yoktur. Yani bu kötü alışkanlıkları terk edin diyor. Ağzınızı, dili, gırtlağı vesaire çalıştırmayın diyor. Yine okuma esnasındaki kötü alışkanlıklardan bahsediyor. 5'e geldiğimizde yavaş okumamızın birinci nedeni gözümüzün görme alanını iyi kullanmamamız, yani okurken her kelimeye tek tek bakmamız. 5'e geldiğinde yavaş okumanın nedenlerini söylüyor. Kötü alışkanlıkları bıraktı, yavaş okumanın nedenlerini anlattı. Bu şekilde normal bir satırı okumak için gözümüzü 8-12 kere hareket ettirmemiz gerekir. Yine yavaş okumayla alakalı bilgi verdi. Buradan sonrası yavaş okuma üzerine endekslenmiş. Onun için 5'ten 2'ye ayıracağız arkadaşlar.
Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir? Değerli öğrencilerim, bu cümleye odaklanacağız. Burada mutlaka bir ipucu var. Bu sonraki cümle ve bir önceki cümleye dikkat edersek buradaki cümle bunlarla yapı ve anlam bakımından uyumlu olacak. Eğer uyumlu olanı yakalarsak yapıştıracağız. Burada mutlaka bir ipucu olur arkadaşlar ve o ipucu da genelde boşluktan sonraki cümlenin içerisinde geçer. Önce yukarıyı okuyalım, sonra sonrayı okuyalım ve ipucumuzu yakalayalım. Bugün istesek de istemesek de hayatımıza giren Facebook, Twitter gibi kavramlar. Bakın Facebook, Twitter gibi kavramların hayatımıza girdiğini söylüyor. Bir yandan internetin dünyayı nasıl küçük bir köy haline getirdiğini, bakın internetin dünyayı küçük bir köy haline getirdiğini, yani dünyanın her yerine yayıldığını söylüyor. Bilgiyi, iletişimi dünyanın tüm noktalarına nasıl paylaştırdığını gözler önüne sererken bir yandan da bakın bilginin, teknolojinin dünyanın tüm yanlarına yayıldığını söylüyor. Nokta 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 örneğin diye başlıyor. Demek ki şuradaki cümleye örnek verecek. Bakalım örneğimiz neymiş? Örnekten yola çıkarak buradaki cümleye bakacağız arkadaşlar. Örneğin Yunanca cüce anlamına gelen. Bakın Yunanca'da cüce anlamına gelen bir kelime var. Ve herhangi bir ölçünün milyarda birini nano gösteren nano kavramı teknolojinin hızla gelişmesi, türlü deney ve araştırmalar yapan bilim dünyasının geldiği mesafe ile dil dünyasına nanoteknoloji gibi kavramlar hediye etmiş. Demek ki burada dil dünyasına teknoloji ile alakalı kavramların girdiğini söylüyor. Burada da örnek veriyor. Neyi örnek veriyor? Teknoloji ile birlikte hayatımıza giren Yunanca kelime olan nano'nun hayatımıza girdiğini örneklendiriyor. Demek ki şuraya hayatımıza kavramlar girdiğini söyleyecek. O kavramı örnek olarak da nano kavramını verecek. Hadi başlayalım. Ulusların, dillerin kendine has özelliklerini yavaş yavaş kaybettikleri bir delil olarak sunulacak detayların açıklamasıdır. Bakın dillerin özelliklerini kaybettiğini söylüyor. Hayır, böyle bir durum yok. Teknoloji ile beraber yeni kavramların dilimize girdiğini, başka dillerden kavramların dilimize girdiğini, bunlara örnek olarak da nano kavramını söylüyordu. A olamaz. Teknolojik gelişmelerin insan arası ilişkileri zayıflattığı, hayır, bu iki cümlede insanlar arası ilişkileri zayıflattığını söylemiyor arkadaşlar. Bakın şu son kısımda bunu söylüyor ama bu çok uzak kısım. Biz ne yapacağız? Bu iki cümledeki yapı ve anlam ilişkisine bakacağız. Onun için bu gitti. Bilgiyi, teknolojiyi üretenlerin bu kavramları. Bakın bu kavramları diyor ya arkadaşlar. Önceki cümlede mutlaka bir kavramdan bahsetmesi lazım. Bakın şurada kavramlardan bahsediyordu. İnternetin veya Twitter'ın, Facebook gibi kavramların hayatımıza girdiğini söylüyor. Bilgiyi, teknolojiyi üretenlerin bu kavramları tüm dünyaya yayma şansına sahip olduklarının tipik bir göstergesidir. Bakın kavramları tüm dünyaya yaymışlar. Örneğin diyor ve yaydıkları kavramlara bir tane örnek veriyor. C fıstık gibi oldu.
Küresel şirketlerin yaşamlarımızı nasıl etkilediğini ve kontrol altına aldığı yadsınamaz bir gerçek. Bakın arkadaşlar, burada hayatımızı kontrol altına aldıklarını söylemiyor. Bizim hayatımıza giren kelimeden bahsediyor. Bu da olamaz. Bu arada şu yadsımak kelimesini not alın. Bu ÖSYM'nin çok sorduğu kelimelerden biri. Değerli öğrencilerim, yadsımak inkar etmektir. Kabul etmemektir. Burada yadsınamaz bir gerçek, yani inkar edilemez bir gerçektir anlamına geliyor. Yadsımak inkar etmektir. Hemen notunuzu alın. Bu da olamaz. En küçük ve en uzak yerleşim birimlerinde yaşayanların bile dünyada olup bitenden haberdar olmasını sağlayan önemli faktör. Bakın burada haber vermesinden bahsetmiyor arkadaşlar. Kelimelerin yayılmasından, kavramların yayılmasından bahsediyor. Onun için bu da olamazdı. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden önce, burası çok önemli arkadaşlar, cümlesi getirilebilir. Hangisinden önce, hangisinden sonra, hangisine? Bu üçünü de kısaca açıklayacağım. Değerli öğrencilerim, bu tip sorularda mutlaka bir ipucu olur. O ipucunu yakalarsanız soruyu çözmek çok kolay olur. Dikkat edelim. Galileo bu iddianın, bakın bu iddianın diyebilmesi için kendinden önce mutlaka iddia kelimesinin geçmesi lazım. Siz bu kitap diyebilmek istiyorsanız önceki cümlede bir kitap demeniz lazım. Daha sonra bu kitap diye devam edersiniz. Burada bu iddia diyebilmeniz için öncesinde bir iddiadan bahsetmeniz gerekiyor. Bakın burada diyor ki Galileo zamanındaki yerleşik sava göre. Sav nedir arkadaşlar? İddiadır. Yani Galileo dönemindeki yerleşik iddiaya göre nesneler fırlatıldığında onları fırlatan kuvvetle bağları kesilmesine rağmen bir miktar daha yol almalarının nedeni ortama yüklenen kuvvetti. Bu iddiaya göre diye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın iddia dedi, bu iddia diye devam edecek. Bunların hiçbirinde bakın iddia kelimesi geçmiyor. Hemen bakıyorum buraya. Burada iddia kelimesi geçmiyor. Zaten bu iddiaya karşı ifadesinden sonra açıklayıcı unsurlar geliyor arkadaşlar. Yine diğerlerine baktığınızda iddiadan bahsetmiyordu. Yine en son kısma geldiğinizde bir iddiadan bahsetmiyordu. Demek ki bu iddia diyebilmesi için öncesinde iddiadan bahsetmesi lazım. Yani biz şuraya getireceğiz. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Peki burası neyden önce arkadaşlar? Bakın burası şu ikinci cümle. Biz nereye getirdik arkadaşlar? Şuraya getirdik. O zaman 2'den önceye getirdik. Cevabımız 2 olacak. Çünkü hangisinden önce diyor. Eğer soru kökü şöyle olsaydı, bakın deseydi ki bize hangisinden sonra deseydi, o zaman biz nereye getirdik? Şuraya getirdik. Burası neyden sonra? Burası birinci cümleden sonraydı. O zaman cevabımız 1 olurdu arkadaşlar. Tamam. Ama bize hangisinden önce dediği için biz 2'den önceye getirdik. Dikkat edelim. Eğer soru kökü şöyle deseydi, Hangisine diye belirtseydi arkadaşlar hangisine getirilebilir? Yine şuraya getirdik. Burası neresidir? 2'dir. Yine 2'yi işaretleyeceğiz arkadaşlar. Dikkat edelim. Zaten bu iddia dediği için iddia, sav sadece burada var. Direkt işaretleyeceğiz. Burada şunu da görüyoruz arkadaşlar. Kelimelerin eş anlamlarını bilmek aslında soruları çözmek için bize yol gösterici oluyor. Onun için ÖSYM kelimelerini mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Benim kanalımda da var. Oğuzhan Hoca YouTube kanalında girip böyle tek tek o kelimeleri not ala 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 yazabilirsiniz. Dikkat edin. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir? Değerli öğrencim, şu boşluğumuz. Bir önceki cümleye, bir sonraki cümleye dikkat edeceğiz. Burada mutlaka bir ipucu var. O ipucunu yakalayacağız. O ipucu genelde boşluktan sonraki cümlenin içerisinde yer alır. Burada reytingin ne olduğunu bize anlattı. Burayla işimiz yok. Dolayısıyla reyting televizyoncular için değil, reklam verenler için ölçülür. Yani reytingi ölçüyorlar ve burada ne kadar izlendiğine bakıyor reklam verenler ve ona göre televizyonculara teklifte bulunuyor. Diyor ki alın size bu kadar para, şu kadar izleniyor programınız, ona göre bizim reklamımızı yayınlayın diyor. Boşluk, boşluk, boşluk. Ayakta durabilmeleri için gelire ihtiyacı var. Peki burada sizce televizyoncunun ayakta durabilmesi için mi gelire ihtiyacı var? Yoksa reklam verenin mi ayakta durabilmesi için gelire ihtiyacı var? Burada parayı kim alıyor arkadaşlar? Parayı televizyoncu alıyor. Onun için televizyoncunun ayakta durabilmesi için gelire ihtiyacı var. Yani şuraya ne gelmeli? Televizyoncuyla alakalı bilgi gelecek. Bakın şöyle olacak. Televizyoncular için değil, reklam verenler için ölçülür. Televizyoncularla ilgili bir şey söyleyecek. Ayakta durabilmeleri için gelire ihtiyacı var. Bu gelirin ana kaynağı da reklamdır. Yani reklam vererek televizyoncular gelir elde ediyor. Buraya televizyoncuyla alakalı bilgi gelecek. Reyting ölçümü hem zor hem masraflı hem de teknolojik altyapı isteyen bir iştir. Bu durumun farkında olan firmaların sayısı artmakta. Televizyoncuyla alakalı bilgi yok. A'yı şutladım. Reklam verenin de amacı mümkün olduğunca çok kişiye ulaşmak. Reklam verenden bahsediyor, televizyoncudan bahsetmiyor. Şutladık. Bu açıdan bakıldığında reyting doğrudan televizyoncuların bir meselesi değilmiş gibi görünüyorsa da sonunda her bir televizyon kanalı da bir ticarethanedir. Ticarethane yani parayla geçiniyor. Onun için ayakta durabilmek için ticarethane oldukları için neye ihtiyaçları var? Gelire ihtiyaçları var ve bu gelirin ana kaynağı da reklamlardır. Yani ticareti neyle döndürüyorlar? Reklamla döndürüyorlar. Cevabımız C olacak. Reyting gerçek anlamda nedir? Nasıl ölçülür? Televizyon programlarının planlanmasına nasıl yön verir?
Gibi soruları merakla uyandırıyor. Burada reytingin televizyon programlarının planlamasına yön verdiğini söylüyor ama ticaretle alakalı, parayla alakalı, gelirle alakalı herhangi bir şey yok. Reyting ölçümü tamamen reklam verenlerin kendi işlerini daha iyi yapabilmek için kullandıkları, bakın reklam verenlerden bahsediyor. Oysa burada televizyoncunun ayakta kalmasından bahsedeceğiz. Onun için bu da olamazdı arkadaşlar. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir diyor. Değerli öğrencilerim, boşluk şuraya gelecek. Yalnız daha doğrusu cümlemiz şu boşluğa gelecek. Bu tip sorularda son cümle genelde cevap verir. Ama burada metni biraz okumak gerekiyor. Çünkü son cümlede çok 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 bağlayıcı bir unsur yok. Yani aslında anlaşılıyor ama metni okursanız daha kolay anlayabilirsiniz. Burada diyor ki demek ki metnin okurla kurduğu ilişki artık daha bağlayıcı ve cezbedici olmalı. Yani siz öyle bir metin seçmelisiniz ki okurla ilişkisi çok fazla bağlayıcı olmalı ve cezbedici olmalı. Burada metnin cezbedici olması, okuru bağlamasına yönelik bir ifade olmalı. Ama metni okuduğumuzda metin diyor ki artık okumak sabır işi. Çünkü her şey bizim dikkatimizi dağıtıyor günümüz dünyasında. Bugün artık bir metni, bir kitabı okuyup bitirmek yalnızca belli bir birikim, ilgi, hayranlık, eğitim işi değil. Okurun zihnini tamamıyla boşaltıp düşünmesi gerekiyor diyor. Metinden, orada anlatılanlardan başka bir şey düşünmemen gerekiyor diyor. Ve bunların mümkün olmadığını söylüyor. Bakın diyor ki ne parlak bir ekran, ne arkada tınlayan müzik, ne pat diye çınlayan ya da parıldayan bir bildirim, ne de farklı bir sekmeye geçme arzusu, ne de meraklı bir arkadaş. Yani arkadaşlar sizin her şeye dikkatinizi dağıtabildiğini söylüyor kitap okumaya başladığınızda. Onun için kitap okumanın zorluğuna, kitaba odaklanmanın çok zor olduğunu söylüyor. Bundan dolayı da metne oluşan metin, yazılan metin okuru bağlamalı ve cezbedici olmalı. Yoksa ne olur? Yoksa okur kitabı mitabı bırakır, gider ilgisini çeken farklı noktalara gider gibi bir cümleyle bitirmeli. Diyor ki böyle olmadığı takdirde o klasik eserlerin okuyanı bambaşka dünyalara götüren metinlerin yazılması hayal olur. Metinlerin yazılmasından bahsetmiyor. Metinlerin yazılmasının hayal olmasından bahsetmiyor. Okurun o kitapları okumayacağını söylüyor. Çok fazla cezbedici olmazsa diyor. Okurlar can sıkıntısını giderecek etkinlikler bulmakta eski oranla çok daha maharetli ve istekli durumda değil. Böyle bir bilgiden hiçbir şekilde bahsetmiyor arkadaşlar. Yoksa sırf yazarın güzel hatrı için hiçbir okur bir eseri tekrar tekrar okuma. Tekrar tekrar okumasından bahsetmiyor, hiç okumayacağından bahsediyor. Beklentileri karşılanmayan yazar aşinası olduğu okurları bile bir çırpıda terk edip başka yazarlara gideceğinden söylemiyor. Keşke başka yazarlara gitse. Başka yazarlardan bahsetmiyor. Hiçbir şekilde kitap okumamasından bahsediyor. Yani her şeyin onun dikkatini dağıtacağından bahsediyor. Yoksa bu yazarı bırakıp başka yazara geçeceğinden bahsetmiyor.
Kimse derinden bağlanmadı. Bakın bağlayıcı olmalıydı diyor. Cezbedici olmalıydı diyor. Kimse derinden bağlanmadığı bir metinle günler, saatler hatta dakikalar bile geçirmek istemiyor artık. Zira o kadar çok seçenek var ki. Yani diyor ki çok fazla seçenek var. İnsanlar eğer bağlanmazsa, metinler ilginizi çekmezse, bizi cezbetmezse diğer seçeneklere ne yaparız? Gideriz. Çünkü her yer bizim dikkatimizi dağıtan şeylerle örülü diyor. Onun için de cevabımız E şıkkı olacak arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra cümlesi getirilebilir? Bu cümlede mutlaka bir ipucu var. O ipucuna odaklanmak gerekiyor. Diyor ki gölge yanımızın varlığını kabul etmek. Gölge yanımızın varlığını kabul edersek diyor, kendimizi bir bütün olarak da kabul etmiş oluruz diyor. Bakın gölge yanımızın varlığını kabul edeceğiz ve kendimizi bir bütün olarak kabul etmiş olacağız arkadaşlar. Bakın burada şuraya gelmeliydi. Şimdi buraya baktığımızda diyor ki kendimizden bile sakladığımız yaralarımız var, utançlarımız var, korkularımız var, endişelerimiz var. Onun varlığını oluşturur. Onun varlığı dediğini arkadaşlar gölgenin varlığını oluşturduğunu söylüyor. Bakın bir daha söylüyorum. Şurada diyor ki gölge yanımızın varlığını kabul etmek kendimizi bir bütün olarak kabul etmenin ilk adımıdır. Bakın şunu okuyalım önce. Kendimizden bile sakladığımız yaralar, gölge yanımızdan bahsediyor. Utançlar, korkular, endişeler onun varlığını oluşturur. Bakın varlığını oluşturdu. Gölge varlığımızın, gölge yanımızın varlığını kabul etmek kendimizi bir bütün olarak kabul etmenin ilk adımıdır. Yani şuradaki gölge yanlarımızı, bunların varlığını kabul edersek kendimizi bir bütün olarak kabul etmenin adımını atmış oluruz. Bu hamleden sonra, bu hamle dediğini arkadaşlar şu adımdan bahsediyor. Yani gölge yanımızın varlığını kabul etme adımından bahsediyor. Bu hamleden sonra ruhumuza karşı daha merhametli oluruz. Yani gölge yanımızı kabul edersek ruhumuza karşı daha merhametli oluruz diyor. Onun için şuraya getireceğiz. Peki bize ne demişti? Hangisinden sonra demişti? Buraya getirirsek hangisinden sonra getirmiş oluruz? Dördüncü cümleden sonraya getirmiş oluruz. Onun için cevabımız 4 olacak. Bakın değerli öğrencilerim, 5'e getiriyoruz. Ama bu 4'ten sonraki cümle. Eğer soru şöyle deseydi, hangisine getirilmiştir deseydi o zaman 5'e getirmiş olurduk. Ama bize hangisinden sonra dediği için 4. cümleden sonra, yani şuraya getirmiş olduk. Cevabımız da D şıkkı olacak arkadaşlar.